Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi arkadaşlar difüzörleri uzun zamandır temizlemiyorum. Durumları bayağı bir vahim oldu. Yani çıkımı güzel, çözülmesi güzel. Onda bir sıkıntım yok. Ama biraz daha bekletirsem bayağı böyle bir kötü durum olabilir. Şimdi bunları temizleyeceğim. Yani muhakkak YouTube'da bununla ilgili videolar vardır. Pek de incelemedim işin gerçeği. Ben nasıl yapıyorum? Nasıl temizliyorum? Ve sonuç nasıl oluyor? Bunu bir görün istedim. Şimdi biraz önce buradaki akvaryumu difüzörünü çıkarttım. Bu biraz daha buna nazaran biraz daha temiz. Şimdi bunu bir sökeyim. Burada da yine şeyler duruyor. Yani bu da bayağı bir pislendi ama şu çok kötü bir vahim durum. Ve diğer akvaryumdaki de difüzörü de çıkartacağım. Kayıyor elimden. Onun için böyle bir bez parçasıyla açmak zorunda kalıyorum. Bunun içindeki suyu şöyle boşaltayım. Şimdi şurası bunu yine temizleyerek bir bez yardımıyla veya bildiğimiz Scotch Brite'la temizleyerek bunu şey yapıyorum. Silerek temizliyorum. Ondan sonra ama burada tabii bizim için önemli olan seramik. Ondan sonra bu seramik tamamıyla işi gören şey, çözen veya. Şimdi diğer difüzörü çıkartayım bir saniye. Onu da durumu bu şekilde. Bayağı bir kötü durumda. Bunun çıkımı da güzel. Of, elim acıdı. Ama dediğim gibi biraz daha bekletirsem bu biraz şey yapıyor, kaçak yapıyor. Şu an tamamıyla tutmuş. Bir saniye şunu atayım. Evet.
Bunu da suyunu böyle boşaltayım. Dediğim gibi bunları yine böyle Scotch Brite yardımıyla buralarını falan temizleyeceğim. Ki siz de aynı şekilde buralarını Scotch Brite yardımıyla temizleyin. Şuraları falan filan mesela. Tamamıyla Scotch Brite yardımıyla temizleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi dediğim gibi asıl mesele seramik. Yani bu seramiği temizlemek. Onu da bu keçeyi düzgün bir yere koyacağım. Çünkü bir keresinde kaybettim. Bulana kadar. Bunu nasıl yapacağım? Onu sizinle paylaşayım. Neyse. Biraz bekleteceğim. Şimdi dostlar ben Domestos kullanıyorum. Şimdi hemen birçoğunuz aa ne oluyor falan demeyin. Videonun devamını izleyin. Nasıl arındıracağıma bir bakın derim. Bir de dış filtrenin çıkış yeri de bayağı bir kötü olmuştu. Bunu karideslere atıyorum biliyorsunuz. Yiyorlar ama bu sefer tam istediğim gibi temizleyemediler. Onu da bunun içine koyacağım. Sonra su ekleyeceğim. Biraz böyle, biraz daha fazla. Normalde bu kadar koymuyorum suyu. İşte bu dış filtrenin çıkış yeri de temizlensin diye. Ya hiç su koymasanız da olur ama biraz daha su koymak gayet iyi oluyor. Şimdi yaklaşık bir 10-15 dakika beklemeniz yeterli olacak. Bir 10-15 dakika bekleyelim. Ondan sonra devamında yine görüşürüz. Evet arkadaşlar, takribi bir 15-20 dakikadır bekliyorum. Şimdi bu fazla hani atmamış şeyini ama bunu biraz daha böyle şöyle falan. Belki de yine Scotch Brite. Zaten şurası çok az bir şey kalmış. Şimdi bunu da böyle ufak ufak boşaltalım. Bunu çok güzel yıkamanız gerekiyor ilk başta. İyice şeyden arındıracağız. Domestos'tan, çamaşır suyundan.
İlk önce şunları bir yıkayayım. Bakın böyle pırıl pırıl olmuşlar. Bunun tabi içi önemli. Ben bunu da ilk defa yaptım. Normalde karidesler güzelce ne temizliyorlardı ama bu sefer temizleyememişler. Neyse, şimdi bunları böyle kenarıya koyduk. Asıl önemli olan seramikler ve seramikleri göstereyim size. O biraz önceki yemyeşil olan seramik böyle oluyor. Bu biraz daha az temizlenmiş. Muhtemelen bu ilk daha temizlemeye çalışırken, yani bu yaklaşık bir sene önce falan yani. O zaman Scotch Brite'la falan denemiştim. Üstü biraz çizilmişti. Muhtemelen o seramik olması lazım. Bakın bu da aynı şekilde bembeyaz. Şimdi dediğim gibi bunları iyice duruladık. Yine öbürlerini de şöyle durulayım. Tekrardan. Ama şunu keşke değiştirseymişim. Mesela 15 dakika sonra bir de böyle ters koysaymışım. Daha iyi olacak. Her neyse. Şimdi buradan biraz sıcak su alıyorum. Aldım. Şimdi içeri geçeceğiz. Devamını gösteririm. Şimdi dostlar, çamaşır suyunda temizledim. Güzelce duruladım. Ama bir de bunun arındırması var. Onun için de elma sirkesi. Bu sefer ne yapacağız? Elma sirkesinde Hani bunu isterseniz direkt elma sirkesi bile doldurabilirsiniz. Ben daha önceden hep böyle yaptığım için yine aynı şekilde böyle yapacağım. Bunu elma sirkesinin içerisinde ama bu sefer daha fazla bekleteceğiz. Yani temizleme 15 dakika 20 dakika dediysek bunu yarım saat, 1 saat. Hani yine bir şey olmaz. Yine 10-15 dakikada arınacağını düşünüyorum. Ama işimiz garanti olsun. Onun için yaklaşık bir yarım saat, 45 dakika veya 1 saat bunu bekleteceğim. Ondan sonra tekrardan görüşmek üzere. Evet dostlar, şimdi seramikleri biliyorsunuz güzelce yıkadık, temizledik. Ondan sonra şimdi bunu yine takıyorum. Bunun güzel bir çıkım olacağını da size göstereceğim. Az bir şey su koyuyorum. Bu buradaki akvaryumun. Şimdi bunu böyle koyayım burası çünkü çok dağıldı. Biliyorsunuz akvaryumlarda bayağı böyle bir şey yapıyorum. Bitkiler falan filan. Düzenleme falan yaptım. Bu da buraya sıkışmış. Şimdi güzelce oturtturduk. Ondan sonra aman kapandı. Bunu buraya koyacağım. Ama tabii bunun şu an karbondioksit çıkması çok uzun sürecek. Çünkü bayağı böyle bir zaman alıyor. Bir de öbür taraftakini takalım.
Onun içine su mu koymadık biz? O kadar da sıkmıştım ya. Gerçi yine bunun içinde su atacak veya çekecek ama biz işimizi garantiye alalım. Bazen içindeki suyu dışarı atıyor. Bazen o da içine çekiyor yani suyu. Bazen fazla oluyor. Şimdi bu burada dursun. Hemen öbür taraftakini de takayım. Şimdi ben normalde bunu dörtlüyordum ama bu nano akvaryumları bilmiyorum, pek içime sinmedi. Galiba onu kaldıracağım, nano akvaryumları. Ama işte ne zaman olacak, nasıl olacak bilmiyorum. Bunlar pek böyle müdahale, istediğim zaman müdahale edemiyorum buradaki akvaryumlar gibi. Buna normal akvaryum suyu da koysanız olur ama ben sonradan hani temiz su koyuyorum. Biraz kamerayı kapatacağım çünkü bunun takım yeri biraz sıkıntılı. Yani sırf bunu temizlemek açısından bu videoyu da şey yapmıyorum. Hem nasıl yapıldığını, bir de yani benim nasıl yaptığımı gibi şeyleri şey yapıyorum. Göstermek istiyorum hep size. Bu da böyle kalsın şimdilik çünkü bunun işi bayağı bir uzun. Hani buranın işi bayağı bir uzun. Onun için şimdi onu böyle hemen direkt yapıştırdım. Nanolara karbondioksit vermeyeceğim. O artık oranın. Şimdi buradan da tüpü açıyorum.
Şimdi bu yaklaşık hemen hemen bir saat falan, belki daha bile fazla. Ha, yok, yani bir saat fazla demeyelim. Hemen hemen bir saat yavaş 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 kendine gelmeye başlayacak. İlk etapta kalın bir karbondioksit atacak. Yarın öbür gün ondan sonra ufak ufak normale dönmeye başlayacak. Şimdi çıkmaya başladığında tekrardan size gösteririm. Neyse, devam. Evet dostlarım, difüzör normale döndü. Ama biraz kalın atıyor. Yani dediğim gibi bu 1-2 gün sürebilir. Gayet normal. Biraz kalın kalın atıyor. Biraz daha böyle ince atıp süzülmesi lazım. Bir de her zaman bu oluyor. Bu neden oluyor bilemiyorum. Mesela yıkadığım zaman karbondioksit çıkımı da biraz böyle farklılaşıyor. Ya azalıyor ya çoğalıyor. Çok hafif kısmam lazım bunda. Yani neden bilmiyorum. Hemen bir değişiklik oluyor. Ve diğerleri de onlara yine aynı şekilde, bunda da çıkım başladı. Bu biraz daha ince atıyor ama arada çok büyük kalınlar atıyor mesela. Bu da hiçbir sıkıntı değil. Bu da dediğim gibi 1-2 güne kadar normale dönecek. Yani 2 gün sürmez zannetmiyorum ama. Şimdi şunu alayım hemen. Yine bu kontrol ettim tabii ben daha önceden. En güzeli bu şu an. Gayet çıkımı güzel. Hiçbir sıkıntısı yok. En güzeli şu an aralarında da bu. Yani bu normal atıyor. Belki yarın öbür gün biraz daha fazlalaşabilir çıkım olarak. Yani kısacası ben difüzörlerimi bu şekilde temizliyorum. Bakın yine hani biraz önce de gösterdim. Biraz önce dediysem bayağı bir önce oldu o da. Videoda biraz önce gösterdim. Kar beyazı gibi oldu seramikler.
Ondan sonra siz de bu şekilde temizleyebilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Ben senelerdir bu şekilde temizliyorum. Ama içinizde en ufak bir şüphe kalırsa kesinlikle yapmayın. Yine araştırın. Yine birilerine sorun. O şekilde hareket edin. Ben bu şekilde temizliyorum. Neyse, şimdilik bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.